Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve yufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz yemkuru bikellezine keferu liyusbituke ev yaktuluke ev yuhricuke ve yemkurune ve yemkurullah vallahu hayrul makirin. Sadakallahul azim. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Değerli cemaatim, İnşallah bir hicri yılbaşı geçmesinden dolayı hicretle ilgili kısa bir bilgi, arkasından yaz dönemi kurslar olması hasebiyle de inşallah konumuzu, öğrencilerimizi ne yapmalıyız, onlar üzerinde durmaya gayret edeceğim önemli bir konu. Haliyle nesiller yetiştirilmeli ki yarınımız ne olacak endişesi olmamalı. Değerli kardeşlerim, hicrete şöyle bir baktığımızda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem göreve başladığı zaman nübüvvet, bi'set, peygamberlik kendine verildiği andan itibaren bir aşama geçti. Önce gelip Hazreti Hatice annemizle paylaştı. Ben bu şekilde Cebrail aleyhisselam gelip bana bu şekilde beş ayeti okuttu ve arkasından Varaka bin Nevfel'e gidip olay orada paylaşıldı. O onu tefsir etti, kendisini müjdeledi ve aşamaları tarif etti. Yani bir peygamberin peygamberlik görevinden sonraki aşamalarını söyledi. Gün gelecek, davet edeceksin, çağıracaksın, insanlara bu davayı anlatacaksın ve sen horlanacaksın, itileceksin, sıkıntı yaşayacaksın. Gün gelecek bu insanlar seni bu bölgeden çıkaracaklar dedi. Hatta niye beni çıkarsınlar diye sorduğunda Varaka'ya, o dedi ki bütün tevhid akidesinde peygamberler bir göreve gelir, o bölgenin insanını davet eder, çağırır, orada görev verilir. Sonunda bunların kabul edenleri de olur, etmeyenleri de. Fakat etmeyenler genel ekseriyette olduğu için hep sıkıntı olur. Sonunda da onu oradan çıkarırlar. Değerli kardeşler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetinden sonra iman edenler çoğalmaya başladı. Şimdi ilk iman eden bir kadın. Kimdir o? Ezvacı Tahirat, müminlerin anası Hazreti Hatice annemiz. İlk iman eden, ilk kabul eden, ilk duyan, ilk Resulullah'ın ağzından ilahi kelamı dinleyen bir kadın. Haliyle o kadın öyle bir anne, öyle bir eş, öyle bir mümine ki bugün hala hayırla yad edilmesinde Resulullah'ın ona olan muhabbetine vesile olan onun davranışları, onun hareketleri. Ne diyor? Haydi seni Varaka bin Nevfel'e götüreyim. Ve arkadan nübüvvet artık davet başlıyor. Ey elbisesine bürünmüş peygamber, kalk ve davet et. O da diyor ki ya Hatice, Allah Azze ve Celle benden böyle bir emir istiyor. İnsanlara davet etmemi, çağırmamı istiyor. Beni kim dinler ki? Herkes puta tapıyor. Herkes gayrimeşru yaşıyor. Hak, adalet, güzellik, güzel ahlak bitmiş. Böyle bir toplum. Diyor ki beni, beni var ya işte. Beni, evet. Ne diyor orada? Ben iman ederim. Ben seni tasdik ederim. Evet. Değerli kardeşlerim, açıp bakıyor, inceliyoruz. Diyor ki sen sözü doğru söyler, misafire ikram eder, yolda kalmışın ihtiyacını görür, döktürüyor yukarıdan aşağı Hatice annemiz Allah Resulü'nün nübüvvet öncesinde aile hukukunu anlatıyor. İnsanlığa ışık tutan bir hukuku var. Peygamberlik ayrı, nübüvvet ayrı. Bu bahsettiğimiz olay değerli kardeşlerim, peygamberlikten önceki durumları anlatıyor. Şimdi benim eşimle sizler böyle eşleri muhabbetli tanışık olan yan yana gelseler, ya arkasından deseler çok sinirli, çok asabi, çok cimri, her şeye karışır, her şeye bir yüz tane bize eksik bulurlar değil mi eşlerimiz? Ama Hatice annemiz meselenin özüne vakıf, sen doğru söylüyorsun, hiç yalan söylememiş. Sen garibin, gurabanın, fakirin, fukaranın ihtiyacını, yolcunun ihtiyacını, misafirin ihtiyacını, ihtiyaçlının ihtiyacını görersin. Allah seni mahcup etmez. Allah seni mahcup etmez, seni Allah mahcup etmez diye örnek veriyor. Değerli kardeşlerim, evet, arkasından devam ederken zulümler başlıyor. İman edenler arttıkça zulüm artıyor.
Bakıyor filanın kardeşi, filanın abisi, filanın babası, filanın amcası, filanın dayısı iman etmiş. Ve başlıyorlar onlar üzerinde baskıya. Ve baskılar sonucunda ne oluyor? Diyorlar ya Resulallah dayanamıyoruz. Her gün dayak yiyoruz, her gün eziyet işkence görüyoruz, her gün sıkıntı yaşıyoruz. Evde baba iman ettiyse çocukları iş etmemiş veya biri ettiyse Musab bin Umeyr evde iman etmiş. Ama aile kabul etmiyor. Çok servetli bir aile. Bilinen, tanınan bir aile. Ama kabul etmiyor. Hayır diyor, hayır bizim putlarımızı bırakamazsın. Bir başka dine tabi olamazsın. Muhammed'e tabi olamazsın, ittiba edemezsin. Hapsediliyor. Arkadaşları annesinin olmadığı zaman evden çıkarılıyor. Devam eden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam geliyorlar, ya Resulallah dayanamıyoruz. Her gün dayak yiyoruz. Ailemizden, akrabalarımızdan, mahallenin ileri gelenleri bizi dövüyor. Ne yapacağız? Efendimiz sabır diyor, sabır, sabır. Ve devam eden süreçte bir cümle kullanıyor Allah Resulü, diyor ki ey ashabım, ey müminler, ey kardeşlerim, sizden önceki iman edenlerin tevhid akidesinde gelenlerin durumundan bir örnek vereyim size. Buyur ya Resulallah. Onlar iman etti diye, onlar iman üzere yaşadı diye, onlar eski putlarını bıraktı diye demir taraklarla kemiklerin üzerinde etleri taradılar. Böyle bir işkenceye tabi tuttular ama hiçbiri imanı bırakmadı. Dikkat edin. Hiçbiri ibadetlerini bırakmadı. Bu zulme, bu eziyete, bu işkenceye, bu sıkıntıya rağmen hiçbiri ne imandan, Allah'a imandan, ne o gelen peygambere ittibadan, ne de emirleri yerine getirmekten feragat etmedi, devam etti. Dayanamıyoruz ya Resulallah. Bize bir çıkış yolu göster. Buyurdular ki haydin siz şuraya hicret edin. Habeş. Habeşistan'a hicret edildi. Değerli kardeşlerim, şimdi soruyoruz kendi kendimize, diyoruz ki o sahabeleri imkanları müsait olmayan bir bölgeye, evi yok, işi yok, aşı yok, oraya niye gittiler? İbadetleri düzgün yapabilmek için. Allah'ın emrettiği ibadetleri yapabilmek, puta tapmamak için buradan kalktılar, Habeş'e gittiler. Habeşistan çok Mekke'ye göre ticari bir merkez değil, zirai bir merkez değil, geliri yüksek olan bir yer değil, sıkıntılı bir yer ama adil olan bir yönetici var. Hristiyan ama adil. Oraya giderseniz siz istediğiniz gibi ibadetinizi yapabilirsiniz. Zulüm görmezsiniz, sıkıntı yaşamazsınız diye Allah Resulü nereye gönderdi? Habeş'e. Değerli kardeşlerim, Habeş'e giden bu müminler Habeşistan'da evet ibadetlerini yaptılar. Şimdi bazen şöyle nefis diyor ki ya Habeşistan'a gidip orada namazını rahat rahat kılabilmek, kulluğu rahat rahat yapabilmek, puta tapmadan ibadetlerini yerine getirmek, harama dalmadan yerine getirmek için hicret eden bu sahabeler mahşer günü bizim karşımıza çıksa dese ki, ey müminler, biz zulüm gördük, dayak yedik, ailemiz bizi horladı, babamız bizi dövdü, annemiz bizi hapsetti, ibadetleri yapmak için Habeşistan'a geçtik, açlık var, sefalet var ve sıkıntı var. Size ne oluyor ki? Size ne oluyor ki? Evinizde rahat, huzurunuz, her şeyiniz dört dörtlük iken Allah'a kulluğu ve ibadeti yapmıyorsunuz. Size ne oluyor ki sabah namazlarına bir saf bile dolduramıyorsunuz? Size ne oluyor ki vakit namazlarını vakti zamanında o ilk yüzünde kılamıyorsunuz? Size ne oluyor ki haramlara dalıp gidiyorsunuz? Diyecekler Allah'ın hesabı ayrı, mahkeme-i kübrada hesabı ayrı. Şimdi onları yaşadıklarını bize diyecek, ey mümin sen de Müslümandın, niye böyle yapmadın, niye namazı düzgün kılmadın, niye şunları yapmadın ibadetlerle dediğinde acaba verecek bir cevabımız var mı? Ben kendimle ilgili, mesleğimle ilgili, imamiyetle ilgili bir örneği paylaşayım ve bu hicret edip daha sonra fitnelik yaparak Kureyş hediyeler gönderdiler Habeş kralından bunları geri istemek üzere. Ve Habeş kralı durumu öğrendi. Cafer mübarek çıktı önlerine, dedi ki ya Resulallah, şey, ey kral, biz Mekke'de terörist değildik. Kimsenin ne malına, ne canına, ne ırzına dokunmadık. Bize bir peygamber geldi. Allah'ın varlık ve birliğini bize öğretti. Putlara tapmayın dedi. Elinizle yaptığınız şeylere kutsiyet vermeyin dedi. O putlar ki kendine hayrı olmayan bize ne fayda temin edecek dedi. Biz de hakikati gördük, iman ettik. Ama Kureyş bize zulmetti. O zulümden kurtulup ibadet yapmak, ibadetimizi düzgün yapabilmek için biz buraya geldik. Değilse bizim Kureyş'le, Mekke ile, insanlarla, ailemizle bir sorunumuz yoktu ibadeti yapabilmek için. O halde alın şu hediyelerinizi Kureyş elçisine götürün. Bunlar burada rahat rahat kalıp ibadetlerini yapacaklar dedi. Değerli kardeşlerim. Evet. Demek ki oradan gelenlerin içerisinde Musab bin Umeyr geri geldi. Kureyşler dediler ki filan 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 iman etti. Onlar iman ettiyse biz bu sıkıntılı bölgede niye bekleyelim? Gel biz de Mekke'ye gelelim. Geldiler ki yalan söylüyorlar. Sırf oradaki insanları geri getirebilmek için bir propaganda yapılmış.
Ve evine gidemedi. Ailesine gidemedi. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi Musab bin Umeyr. Mekke'nin en yakışıklı delikanlısı, en servetli ailenin çocuğu. Efendimiz kalktı, ayakta karşıladı, kucakladı, bir cümle kullandı. Düne kadar, yani iman öncesini tarif ediyor, düne kadar elbisesiyle, giyimiyle, durumuyla, her şeyle dikkat çeken Musab. Bugün elbiseleri yamalı, üstündeki giysiler solmuş, o hal onda yok. Fakat gönlü, kalbi imanla dolmuş. Ve Esad bin Zürare, ya Resulallah bize Medine'de İslam'ı kim anlatacak, kim öğretecek, kim tarif edecek, Kur'an'ı kim öğretecek bize? Kalk bakalım Musab, haydi sen Medine'ye gidiyorsun. Değerli kardeşlerim, Ümmü Mektum iki gözü ama aynı zamanda müezzinlik yapmış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine dışına çıktığında yerine vekaleten hem yönetim hem de imamiyeti bıraktığı bir ama. Diyor ki ben de gideceğim. Ben de gideceğim Medine. Ne yapacağım? Tebliğ yapacağım. İnsanlara dini anlatacağım. Allah'a sevdireceğim, Resulullah'a sevdireceğim, Kur'an'ı sevdireceğim, namazı sevdireceğim. Ellerindeki putları bıraktıracağım. Ya Resulallah ben de gideyim. İki gözüm ama ama ağzım laf yapıyor ve duam var. Ve o da gitti. Bir sene sonra Medine-i Münevvere'den Mekke-i Mükerreme'ye, Mina'ya gelen Müslüman sayısı yetmiş iki kişi. İki tane de bayan, kadın var. Rabbim hesap sormasa. Fakat Musab bin Umeyr mahşer günü dese ki gel bakalım İbrahim Hoca'ya kırk sene imamlık yaptım, beş senedir de fahri. Peki ben bir senede yetmiş iki tane elinde, kalbinde, gönlünde, hanesinde put olan, puta tapanların putlarını bıraktırıp Allah'a iman akidesini, tevhid akidesini gönüllerine nakşedip Resulullah'ın önüne getirip onların iman edip Müslüman olmalarına Rabbim beni vesile kıldı. Hadi Allah. Kaç tane insanın hidayetine veya gayrimeşru yoldan kurtuluşuna veya ibadet ubudiyetine ulaşmasına vesile oldu? Var mı her sene bir kişi, yıllığına bir kişi dese yok. Değerli kardeşler, onun için önemli bir hadise üzerinde duruyoruz ki Mevlamız ve yemkurullahu Vallahu hayrul mekirin. Hesap soranların, plan kuranların en hayırlısı Allah'tır. Evet, hemen kısaca burayı bitireceğim. Yavrularımıza döneceğim. Hicret, o ibadeti yapamayan insanların daha güzel ibadet yapabilmek için nefsin verdiği, çevrenin verdiği sıkıntılardan kurtulmak üzere yürünen bir yol. Bugün değerli kardeşlerim, artık bize sıkıntı veren filan yok. Kur'an öğrenmek isteyenin imkanı var, çevre var, her şey var. Namaz kılacaklara mabetler açık ama gönüller tıkanmış, kalpler orada kararmış. Ne hikmetse ibadet, ubudiyet, kullukta bir tembellik, bir atalet üzerimizden atamıyoruz, yürüyemiyoruz. Bilhassa bu yaz dönemi sabah namazlarımız gerçekten, yatsı namazlarımız gerçekten camilerimiz bomboş. Oysa ki mümin en son yatsı namazını kılıp evine yürüyecek. Sabah namazını kılıp işine yürüyecek. Veya evdeyse oturacak, işrağını kılacak, o ecri, sevabı, sıhhat, afiyet müjdelerini alacak değerli kardeşlerim. Rabbimiz inşallah bizleri bu halakaya dahil eylesin, daim eylesin. İnşallah dünya uhrevi, maddi manevi her türlü sıkıntılardan hıfz-ı eman aldığı halakaya bizleri de dahil buyursun değerli kardeşlerim. Evet, ya dönemi geldi. Yavrularımız camide, işte namaz öncesi, namaz sonrası, namazda yaramazlık yapıyorlar, konuşuyorlar, durmuyorlar. Ama onların da eğitim yeri burası. Bizi görerek çocuklar lisandan çok halden anlar. Ana bir yavru dünyaya getirdiği zaman kucağına verdiklerinde çocuğun ilk baktığı yer neredir? Ananın gözüdür. Ağzına meme vermeye uğraşan annenin gözüne bakar. Allah böyle bir yetenek vermiştir. Sabahleyin evlat anasının gözüne bakar. Anne mutlu ise o gün o mutludur. Anne mutsuzsa o da mutsuzdur. O göze bakar. Evlat uyanır uyanmaz annesinin yüzüne gözüne bakar. Haliyle burada değerli kardeşlerim, enerjiyi evlat anadan alır. Anaya da enerjiyi baba verir. Haliyle bu birbiri mütemmimi tamamlayanıdır. Çocuklar rahatsız okumaya geliyorlar. Okuyoruz. Diyorum ki anneye, anne sen biraz agresifsin, çocuklara karşı çok bağırıyorsun, en azından duayı çok yapmıyorsun, selavatın tevhidin yok. Bundan dolayı sen negatif durduğun için çocuk da negatif olur.
Diyor ki hocam bir yanlışlık var, ben çocuğu okutmaya geldim, kendimi okutmayacağım, ben çocuğumu oku der. E de çocuk bu hale senden gelmiş, sende sorun var, seni çözmen lazım önce. Sen negatifsin, sen namaz kılıyor musun? Kılmıyorum. Peki bu çocuğa ne vereceksin ki? Namaz kılmayan bir anne yavrusuna ne verebilir ki? Tesbihatı olmayan, o kalbe sahip olmayan bir anne çocuğuna inakış yoluyla, kalp yoluyla ne verebilir ki? <coughs> Değerli kardeşlerim, haliyle burada yavruları yetiştiren anneyi, hani derler ya aman ha hamilelik döneminizde eşlerinize bağırmayın, çağırmayın, germeyin çünkü çocuk etkilenir. Peki hamilelikten dünyaya gelen yavru geldikten sonra etkilenmez mi? Daha çok etkilenir. Demek ki burada tevazu, kalbin inakız ve kalbi selim, kalbi münibe ulaşan bir annenin eğittiği yavru ile, evet, besmelesiz bir annenin yetiştirdiği çocuğu aynı göremezsiniz. Bulamazsınız topluma, çevresine, kendisine fayda açısından da, ibadet, ubudiyet açısından da değerli kardeşlerim. Haliyle yaz kursları bize Allah'ın bir nimeti, bir ikramı. Yani çocukları arama yerine çocuklar önümüze geliyor. Çocukları Allah razı olsun anne baba getiriyor. Aman hocam ne olursun çocuklarımıza bir şeyler öğretin. Değerli kardeşlerim, süre çok kısa. Evet, süre çok kısa ve bir zorunluluk olmadığı için çocuk bazıları öğrenmek, bazıları da öğrenmemeye gayret ediyor. Yani ne verirsek ver zorlanıyor. Bizim burada istirhamımız şu: aile bu yaz kurslarının neresinde? Aile nerede destek veriyor? Şimdi aile eve gelen çocuğuna yavrum bugün ne ders işlediniz? Hangi konu üzerinde durdunuz? Gel bakalım cüzden ne okudunuz? Surelerden ne okudunuz? Dini bilgilerden ne okudunuz? Yarınki dersinin sorumluluğunuz nedir diye çocuğunu alıp evde çalıştırmıyorsa, ilgilenmiyorsa, çocuk evden girer girmez elinde kitapçıkları alıp bir yerlere atıyor, sabahleyin gelirken de elini alıp geliyorsa, peki sen evde hiçbir şey vermediğin, birebir çocuğa veremediğinde biz otuz kırk tane çocuğa ne kadar veririz? Tamam, vereceğiz, görevimiz. Ama ne olursunuz? Bu işin içinde aile birinci derece eğitim. Haliyle gayret edelim. Yavruların üzerinde duralım. Ya ben Kur'an bilmiyorum. Aile, çocukla sen de başla. Bir baba, bir abi, bir amca, bir dayı, bir hala, bir teyze Kur'an bilmiyorsa çocuğuyla o da başlayacak. Aynı şekilde başlayacak beraber yaz kursunda aile de, ana baba da, amca dayı da o çocukla birlikte bilgileri öğrenecek. Ve yetmiyor.
Hafta içinde okul açıldıktan sonra da tekrar gerekiyor değerli kardeşlerim. Biz burada unutuyoruz meseleyi. Öğrendi, gitti cami. Üç sene gitti, Kur'an'ı öğrenemedi. Ya öğrenemez tabii. Gayret edin, siz de destek verin, unutturmayın. Çocuğu hafta içinde okutun. Akşamlar olmasa bile haftada bir defa okutalım, bunun üzerine duralım. Ne olursunuz değerli kardeşlerim, bu çocuklar mahşer günü bize hesap soracak. Haliyle gayret edelim inşallah. Yaz dönemi malumunuz inşallah camimizin bir yardım toplama durumu var. Cami ihtiyaçları ile ilgili bir de yaz kurslarına devam eden fahri hocalarımız var. Haliyle bunlara da verilen bir miktar var değerli kardeşlerim. İnşallah hocamızla görüşerek onu kendisine artık üç yüz beş yüz lira, bin lira ne verirseniz bu şekilde o iki tane geçici görevlinin ihtiyaçlarını da inşallah karşılayalım. Değerli kardeşlerim, çünkü camiden toplanandan değil bu şekilde verilirse daha düzgün olur diye düşünüyoruz. Bunu da sizlerin hasreten cömert gönlünüze bırakıyoruz. Bu konuda da hassasiyet bekliyoruz inşallah. Ente mevlana fensur ale kavmil kefirin ayetinde Rabbim diyor ki Ya Rabbi kafirlere karşı bize yardım eyle diye dua edin. Amen Resulü. Her akşam okuyoruz bunu yatsıdan sonra. Peki yavrularımızın elinde internetteki programlar karşısında ente mevlana fensur alel kavmil kefirin nasıl dua edeceğiz? Allah'ım yavrularımı aklını, fikrini, imanını, beynini kafirin, zalimin, Yahudinin hile, desais, plan ve projesine karşı yavrumu koru diye dua edeceğiz. Bir de fiili olarak o yavrumuzu takip edeceğiz değerli kardeşler. Bunun için hassasiyet gerekiyor. Rabbim inşallah bizleri mahcup eylemesin. Yavrularımız da salih ve salih halkada yetişmeyi nasip eylesin. Malum değerli kardeşlerim, bin dokuz yüz doksan beş yılı Bosna Hersek'te yapılan o vahşi, evet, soykırımın yıldönümü. Allah Hazreti Hamza ve şehitlerimize ve Bosna Hersek'te şehadete yürümüş ablalarımıza, annelerimize, abilerimize, büyüklerimize ve o gün bugün yine şehadet şerbetine yürümüş olan bütün geçmişlerimizin ruhlarına, hasreten hazırunun berzak aleminde, kabir aleminde bekleşen başta ana baba olma üzere bütün geçmişlerimizin ruhuna, belaların define, hayırların fethine, Ya Rabbi yavrularımızın namaz Kur'an ehlinde, salih ve saliha, ibadet ubudiyet halkasına milli ve manevi değerlerle teçhiz edilmiş nesiller olabilmesine, Ya Rabbi rızan için El Fatihate ma'as salavat.